Yurt dışında böyle gidip geldiğim için hakikaten Türk dizilerinin etkisini orada gözlemleme şansım oldu.
Hı hı.
Cidden izleniyoruz. Gerçekten izleniyoruz. Ondan da güzel işler yapmak bizim için önemli. İşte en son Haluk Bilginer'in Angelina Jolie ile filmde olması gibi çok şahane şeyler oluyor.
Evet. Hı hı.
Merve'nin aldığı ödül gerçekten inanılmaz.
Hakeza.
Biz de ya evet çok iyi işler yapıyoruz.
Yerde Emmy aldı.
İyi işler hep karşılığını burada da yurt dışında da alıyor.
Hemen set arkasını da sormak istiyorum efendim. Özellikle
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kuş Uçuşu dizisinin gala gecesinden yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.